Şimdi artık e, yeni bir resmin üzerine, yani o biraz önceki çekmiş olduğumuz resimleri, e, işte bitki resimleri vardı, işte arka plan resimleri vardı. O resimlerin üzerine bu arkadaşımızı yerleştirelim. Mesela güzel bir arka planın üzerine bunu yerleştirelim. Ben bu arka planı biraz sevdiğim gibi bu arka planı resmi yeni sekmede aç diyorum. Küçük bir arka plan ama e, aslında bir örnek örneği de göstermek açısından benim işime yarayacak. Ben bu resmi alıyorum. İkinci sekmeye atıyorum. İkinci sekmeye at- atmak için şuraya getirmem gerekiyor. Ama ben buraya atmak istersem buraya getirmem gerekiyor. Ben genelde bununla değil de yeni bir çalışma ekranına atmak için atma, ataraktan çalışıyorum. Çünkü buraya geri dönmem icap edebilir. Temiz çalışabilirim. Şimdi ben buradaki çalışmayı ikinci bölüme nasıl atacağım? Geliyorum. Tabii bunu değil. Seçtiğim yere bakalım. Şurayı seçmem gerekiyor. Bu seçtiğimi alacağım. İkinciye getireceğim ve getirip koyacağım. Fena da olmamış değil mi ya? Yani sanki iyi olmamış gibi göz gözüküyordu ama fena olmamış gibi.
Aynen güzel olmuş.
Küçültüyorum, küçültüyorum. Şimdi size bir püf noktası vereceğim. Bu püf noktası şöyle. Dekupajını yapmış olduğunuz resimde eğer bir takım kırıklar varsa siz bunu küçültürseniz onlar o kadar küçülüyor ki sanki hiç hata yapılmamış bu duruma geliyor. Mesela burada bir hata, şurada bir hata var değil mi?
Aynen.
Şu anda bariz bir şekilde gözüküyor. Ben yanlışlıkla kopyaladım. Ben bu resmi küçülttüğüm zaman aynı zamanda o pikseller de kendi içerisinde ebat olarak küçüleceği için sanki yok bir duruma geliyor. Tabii yakınlaştırdığım zaman geliyor ama resmin boyutu ne kadar? Resmin boyutu bu kadar. Bakın o sanki orada daha yokmuş gibi oluyor. Yani o kenarlıklardaki problemler gitmiş oluyor. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Yani dekupajını yapmış olduğunuz resmi küçülttüğünüz zaman bütün ayıpları kapatmış oluyorsunuz. Bu da işin en püf noktası. Yani fotoğraf sanatçıları çekmiş oldukları, dekupajını yapmış oldukları resimleri bir tık küçültürler ki kesim ayıpları daha da gizlensin. Şu anda daha canlı bir kesim görüyor muyuz?
Evet.
Görüyoruz değil mi? Bakın hiç şey yok.
Hı.
Nedir onun adı? Böyle şu anda resmin boyutu birebir yüzde yüz olduğu için bu şekilde gözüküyor. Bakın resmen e, yani şa- bir şaheser ortaya koyduk. Bütün o kenarlıklarından e, kurtulduk yani. E, sanki bu resmin içerisindeymiş gibi bir imaj çıktı ortaya. Değil mi?
Aynen. Aynen.
Şimdi bir tane daha yapalım olayı pekiştirmek için. Bir tane daha yapalım. Şu sözünü etmiş olduğumuz bitkimizi de yine oraya yerleştirelim. Ben bunu sağ tıklıyorum. Yeni sekmede aç diyorum.
Ve resmi buraya getiriyorum. Sonra buradan resmimizi buraya alıyorum. Tabi yanlış yere aldık. Buraya almayacaktık. Nereye alacaktık? Yeni sekmeye alacağız. Burada güzel bir şekilde çalışmasını yapacağız. Temiz bir defterde çalışmasını yapacağız. Sonra oraya ilgili objemizin içerisine alacağız. Şimdi burada ben e, elime Quick Selection Tool'u alıyorum. Biraz önce hep dışarıdan almıştım ya. Aslında içeriden kesmek daha kolaydır yani. Ben obje olması gereken objeyi seçiyorum bak. Olması gereken objeyi rahat bir şekilde seçiyorum. Seçimini yaptık, seçimini yaptık. Ya bunu daha kolay seçtim. Acaba bunun sebebi ne ki? Resmin kaliteli çekilmiş olması. Renklerin birbirine yakın olmaması. Bakın burada bir mor, mor renk var. Arka tarafta yeşil renk var. Bu resimde ona nispeten biraz daha farklıydı.
Hmm.
Yani şey olarak e, mesela bu yansımalar mansımalar falan vardı. E, bu da e, burada bir yansıma yok. Yeşil perde yansıması yok. Ondan dolayı son derece temiz bir şekilde bir de doğanın şaheseri olarak e, resim, sadece kendi rengini yansıtan bir objeyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla güzel bir kesim yaptık. Tabii kesimi güzel yapıp yapmadığımızı burada pek anlayamıyoruz. Bakın burada hatalar mevcut ama ben o hatalarımla e, kesim yapıyorum şu anda. Çünkü Select and Mask'ten düzeltmeyi daha çok seviyorum. Evet, kesimi yaptık. Kesimi yaptık ama dikkat ederseniz çok da iyi kesim yapmadığımızı burada gördük. Niye? Çünkü ee, kenarlar kıvrık kıvrık. Bunun da sebebi şu: resmin çözünürlüğü düşük. Bakın hemen yakınlaştırdığımızda resmin piksel piksel hale dönüştüğünü görüyoruz. Bir de image, image quality'si vardır. Image quality'si dediğimiz şey resim kompreslenmesidir. Bakın bir örnek vereceğim size. Ee, geçişlerde eğer şu şekilde karelenme varsa resmin sıkıştığı anlamına geliyor. Yani kompres edildiği anlamına geliyor. Resim neden sıkıştırılır? Bazı resimler vardır aynı çözünürlükte bir megabayttır. Bazı resimler vardır aynı çözünürlükte yüz kilobayttır. Bunun sebebi yüz kilobaytlık resmin sıkıştırmaya maruz kaldığıdır. Sıkıştırmaya maruz kalınan resimler nispeten diğer resme göre daha düşük çözünürlüklü ve daha kötü bir görüntü ortaya sunar. Dolayısıyla burada sıkıştırılmamış bir resim kullanmak daha iyi olacaktır. Ama elimizde böyle bir şey varsa yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği gibi keseceğiz ve New Layer with Mask diyeceğiz. Ve daha sonra bu resmi alacağız. İlk resme, yani şuradaki resme götüreceğiz. Şimdi buradaki ayıpları kapatmak için ne yapıyoruz? Küçültüyoruz. Küçültüyoruz. Daha da küçültelim. Şöyle küçültelim.
Var mı bir ayıbı gördün mü? Sanki yok gibi ama bak kenarları değil mi?
Yok. Hı.
Gayet yumuşak, gayet güzel. Ama küçültmemiş olsa idik. Mesela istersen ben şöyle yapayım. Bu resmin aynısını duplicate edeyim. Duplicate etmek için buna tıklıyorum. Şu bir resmi, bir resmin boyutunu yarı yarıya küçülteyim. Yanlış küçülttüm. Kontrol T'ye basıyorum ve köşelerden orantılı bir şekilde küçültüyorum. Biraz küçültüyorum. Diğerini ise son derece küçültüyorum. Yani şu boyuta getirip küçültüyorum. Şimdi dikkat edersen iki tane resmimiz var burada. İki tane resmimiz var. Bakın bunda bariz bir şeyler belli. Bunda küçülttük ama bariz bir şeyler belli ama bunda hiç belli değil. Cap canlı değil mi?
Evet.
İki resim arasındaki farkı da, daha iyi anladık diye umuyorum.
Evet.
Niye? Çünkü e, ayıpları vardı. Küçülttük ve ayıplarını kaybettik. Dolayısıyla ben ayıplı olan resmi siliyorum. Sonra geliyorum. Buna tıklıyorum. Şuraya getirdim, koydum. Burada artık ben buraya, bu çiçeğin adı nedir bilmiyorum bu arada. Siz biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Evet. Böyle irili ufaklı resimler, irili ufaklı e, resimler şöyle yapabiliriz şu şekilde. Evet. Şimdi biraz daha profesyonel resim hazırlamaya doğru gidiyoruz değil mi? Yani bakın bir önceki derste dört tane kare resmi yan yana getirip koymayı görüyorduk. Şimdi ise e, bir çiçek bahçesine adamı koyduk. Adamı aldık, kestik, çiçek bahçesine koyduk. E, ondan sonra önüne e, farklı çiçekler koyduk. E, daha başka bir noktaya doğru ilerlediğimizi görüyoruz değil mi? Dolayısıyla e, kesim işleminin kalitesi ne kadar iyi olursa sizin gör- görüntünüzün kalitesi de o kadar iyi olacaktır.
Evet.
Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok, evet, güzel.